Merhabalar sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadıyla, görüntüsüyle herkesi kendine hayran bırakan kurabiye yapacağız. Hemen tarife geçiyorum. iki adet yumurtamız var. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyoruz ve mikserimizin yüksek devriyle yaklaşık iki üç dakika kadar iyice çırpıyoruz. Yumurtalarımız her ne yaparsak yapalım oda sıcaklığında olursa içerisindeki şeker daha çabuk eriyecektir. O yüzden her zaman oda sıcaklığında yumurta kullanın. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bu tarifte katı yağ yok. Bir tane limonun kabuğunu rendeliyorum. Bu rendeyi seviyorum çünkü ince rendeliyor. Hani ince bölümünden rendeleyin. Bir paket vanilyamızı ilave ediyorum. Kabartma tozumuzu, unumuzu da ilave edelim. Mikserimizi çıkardık. Şimdi elimizle yoğurmaya başlıyoruz. iki su bardağı un kullandım ilk etapta. Daha sonraki unu çok e, kontrollü kullanalım. Çünkü yumuşak bir hamur yapacağız. Hatta fazla yumuşak bir hamur yapacağız. E, hamurumu tezgaha alıyorum. Hamurumu şöyle düşünün. üçe böldüğümüzü düşünün hamuru. üçte bir parçasını ayıracağım. Yani biraz daha un çeker aslında bu hamur. Ama un biraz sonra ilave edeceğim. Yani hamuru şöyle hesaplayın arkadaşlar. üçe bölseniz üçte bir olan parçasına kakao ilave ediyorum ve tekrar yoğuruyorum. Yani birazı kakaolu hamur olmuş olacak. Onu bir kenara alıyorum. Yine beyaz olan kurabiyemiz hamurumuza yine un ilave ederek tekrar şöyle biraz toparlıyorum. Kurabiye hamurlarını çok fazla yoğurmamıza hiç gerek yok. Elimize yapışmasın yeterli. Şimdi yapacak olduğumuz kurabiye kadar kakaolu iç ve beyaz hamur elde etmiş olacağız. Yani bu şekilde videoyu çok uzun tutmak istemiyorum sıkılmamanız için. Kakaolu olan parçamızı içine koyuyoruz. Kapatıyoruz. Hafifçe yuvarlayarak hani üzerin çatlamasını önleyelim. Kakaolu e, hamurun dışa çıkmasını önleyelim arkadaşlar. Çok fazla hani orta kısmını çok incecik yapmayalım. Bu şekilde hamurlarımız bitene kadar bu işlemi gerçekleştirelim.
Hazırladığımız hamurlarımızı tepsime yerleştiriyorum. Bu aşamada fırınımızı da yüz elli derecede ısıtmaya açtım. Şimdi, e, damla çikolata üzerlerine batıracağım. Rastgele batırıyorum. Hani yani illa bir sistemi olmasına gerek yok. Ee, benim elimde sütlü çikolata vardı ama eğer damla çikolatalarınızın bitter çikolata varsa renk olarak çok daha güzel görünecektir. Ee, eğer bu kurabiyeyi yapmak için çikolata alacaksanız bitter çikolata almanızı tavsiye ederim. Bu şekilde bastırıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yapımı keyifli ve kolay. İçerisinde katı yağ da yok. Evet, kurabiyelerimiz piştiler arkadaşlar. Yani yüz elli derecede yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişirdim. Ee, üzerlerinin kızarmaması gerekiyor. Beyaz kalmaları gerekiyor. Şekerli kurabiye pişirmenin zaten en büyük püf noktası o. O fırınınız sıcak olması gerekiyor. Fırın derecenizin düşük olması gerekiyor. yüz elli derecede pişiriyorsunuz. Beyaz bir şekilde kalacak şekilde. Ortadan kestiğimiz zaman da kurabiyemizin iç görüntüsü bu şekilde. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yeni bir tarifle yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, hoşça kalın, sevgiyle kalın.